Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun.
İyi bakın.
Sağ olun siz de.
Merhaba, teşekkürler. Biz e, birer tane daha alabilir miyim?
Bu aliye tarzında olduğu için götürmek isteyenler kendi kaplarını götürüyor zaten.
Kapattım orayı. Hayır hayır kapattım. Nasıl fındık fıstığı iyi mi? Onun için özellikle yaptım. Tahmin edebiliyorum siz karşınızda.
Oradan oradan var gerisi.
Onda promosyon alarak Ama şey olmadı.
Beraber gidelim.
O anda aşırı
Yani, yani ben söyledim, açıklarım dedim.
Yer ayırıyorlar.
Hayır, o yer ayrı. O iştiraklardan orası. Kıvanç nerede? Şeyde mi?
Aşuremizin bereketi bu yılda on dokuz ilçemize yayıldı. Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'na bağlı aşevlerimizin yaptığı aşure Antalyalı hemşehrilerimiz tarafından büyük bir ilgiyle karşılanıyor. O gülen yüzleri görmek, bir lokma paylaşmanın nasıl kocaman bir mutluluğa dönüştüğünü his-, hissetmek bizim için her şeye değer. Bu güzel tabloyu mümkün kılan aşevi emekçilerimize gönülden teşekkür ediyoruz. Çünkü bir yandan her gün binlerce kişiye sıcak yemekleri ulaştırırken aynı anda da aşureyi çok seven hemşehrilerimiz için e, binlerce porsiyon aşure üretimi yapıyorlar. Bu dayanışma ruhu Antalya'nın en güzel yüzü.
Fatma Altunova'yım. Güzel bir şey ya. En azından halka güzel bir hizmet yani. Bizler de duyduk geldik. Hepimiz yiyeceğiz inşallah. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık kim yaptıysa.
Mehmet Kıldıran. Aşureyi çok güzel düşünmüş Büyükşehir Başkanımız. Artı Büyükşehir'in tüm personeline teşekkür ederim. Saygı sunarım. Teşekkürler.
Ben Antalya Muratpaşa Haşmi Şam Muhtarı Halil Ay. Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanıma geçmiş olsun derim, Muhittin Başkan'a. Halkın kahramanı olan başkanımız yine her zaman her sene yaptığı gibi aşure günlerimize bizi unutmadı. Gördüğünüz gibi halkımıza bu şekilde hizmet ediyor. Herkes mutlu. Allah kabul etsin.